Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mega kutu açacağız. Ama ilk başta videoyu beğenseniz çok sevinirim ve abone olursunuz. Çünkü bunu o kadar kolay kolay yapmıyoruz. Mesela siz, benim elmasım yetiyor. Sadece bunu alacağım. Çünkü ben sadece mega kutu iki tane alacağım. Çünkü ben bunu biriktireceğim. Biriktireceğim. Üç ringinden mesela bunu geleceğim. Bu, bunu alacağım. Onun için de buradan yirmi bin beş bin lazım bana. Bende de şimdi sadece on bin var. Ama sizin için ben bunu harcayacağım. İlk başta videoyu abone olup link atın. Bekliyorum. on saniye vereyim size. Artık abone olmuşsunuz ve link atmışsınız diye düşünüyorum. Atmamışsanız bile canınız sağ olsun, ne diyeyim. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hele bu iki kutudan hele bir karakter çıkmasın hele olayım lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Altı. Oha altı. Altı arkadaşlar. Arkadaşlar acaba ne çıkacak? Şimdi tam tahmin edin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar, amin. Bu muydu? Hı? Bu muydu? Bu muydu yani? Boş ver ya. Bunda da aksesuardı. Aksesuar değilse eh, demeyeyim. Aksesuardı. İddiasına var mısınız? Kazandım. Ama bu da ayıptır, günahtır ya. Boşuna mı veriyoruz ya? Al bunu da. Açıyorum. Açtım. <gasps> Gene! Oha gene! Gale! Ben gene diyorum Gale! Oha! Gale çıktı lan! Gale! Oha! Arkadaşlar Gale çıktı. Bundan da bir şey... Ya iyi gitti ama inşallah bunda da bir tane karakter çıkar mı? Çıkar. Tamam tamam. Bu kadar da olsun yani. Eh, Bu kadar da olsun. Bu kadar, bu kadar. Arkadaşlar bir de de, de Musti Y T'nin de kanalına abone olursanız, link atarsanız ben de sevinirim. O da bir tane YouTuber. Adı Musti Y T. Tabletim kapandı ya. Hı, açtım. O zaman video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.